Kleopatra Gençlik İksiri çok zengin bir içeriğe sahip. İçinde T B beş yüz denilen çok kıymetli bir peptit var. T B beş yüz kendi başına sadece kırk üç tane amino asit içerir. yüz miligram pharmaceutical hyaluronik asit var. S N A P sekiz, arginin, matrix ve copper peptitler var ve bunlar da kasa yakılı olan ince çizgileri açmaya yarar. Gerçekten cildimizin o ince çizgilerin oluşumunda kalın çizgilerin yerleşmesini engellemekte muhteşem bir peptit olarak ortaya çıkar. Ciddi anlamda gözenekleri sıkılaştırır. Renk tonu problemimiz varsa renk tonunu dengeler. Muhteşem bir lifting etkisi vardır. Liftingi en üst seviyeye kadar çıkartır. Yoğun nem verir cildimize. Yüzümüz ve göz altımızdaki deri birbirinden birazcık daha farklıdır. Çünkü göz altımızdaki deri yüzümüzdeki deriye göre daha incedir. Yazın özellikle güneş dik açıyla geldiğinde göz altlarımız bundan çok fazla etkilenir. İşte o anlamda Kleopatra'yı tavsiye ediyorum. Çünkü T B beş yüz hasarlı dokuyu yenileyerek rejenerasyonu arttırır ve oradaki derinin kalitesini maksimum seviyeye çıkartır. Yani göz altımızı dümdüzgün ve pürüzsüz bir hale getirir. Ve dolgu yaptıracaksınız. Dolgu yaptırmadan önce kesinlikle bir iki seans Kleopatra Gençlik İksirini göz altınıza sürmenizi tavsiye ediyorum. Amaç burada ne? Dolgunun kalitesini arttırmak. Öncesinde de Kleopatra yaptığınızda oradaki bağ dokuyu güçlendirerek o peptitlerle, vitaminlerle, hyaluronik asitle bağ dokuyu güçlendirerek dolgunun daha efektif bir hal almasını sağlıyorsunuz. Bu yüzden Kleopatra'yı dolgu öncesi en az iki seans uygulamanızı tavsiye ediyorum. Yaz geldi. Denize gideceksiniz. Cildinizin güneşten korunmasını istiyorsunuz ve kalitesinin daha çok artmasını istiyorsunuz. Lütfen hekiminize Kleopatra Gençlik İksirini danışın ve cildinize uygulatın. Çünkü güneş ciddi anlamda cildimize dik açıyla vurduğu için e, cildimiz hasar görüyor. Bu anlamda da Kleopatra'dan destek alıyoruz. Çok güzel ve çok başarılı bir gençlik aşısı olarak karşınıza çıkıyor. Biraz da Kleopatra'nın kök hücre etkisinden bahsetmek istiyorum. Nasıl ki kök hücre uygulaması yaptırdığınızda fibroblastlar on yıl geriye atar kendini. İşte T B beş yüzde rejenerasyonu arttırarak bağ dokuyu güçlendirir. Yüzünüzdeki kasların on yaş geriye atılmasını sağlar. Lifting etkisi daha artacak, kaslar daha sıkı ve bağlı olacak. Kleopatra Gençlik İksiri cildinizin rejenerasyonunu ve kas onarımını e, maksimum seviyeye ulaştırmada etken bir peptit olarak karşımıza çıkıyor. Bugün muhteşem bir yerdeyim. Kleopatra plajındayım. Kleopatra plajından biraz bahsedecek olursak, Mısır'ın son Helenistik prensesi Kleopatra'dan almış burası adını. Burayı kim hediye etmiş Kleopatra'ya? Roma generali Antony burayı, Alanya ve çevresini Kleopatra'ya hediye ediyor. Kleopatra da o dönemler içerisinde burada gelip banyo yapıyor. O yüzden burası Kleopatra Plajı olarak adını alıyor. Gerçekten muhteşem bir yer. Ee, bildiğiniz bir küçük Maldivler diyebiliriz buraya.
Birazcık Kleopatra'dan bahsedecek olursak, Kleopatra gerçekten çok zeki bir kadınmış. Aslında zekasıyla ün salmış bir kadın. Birazcık da biliyorsunuz ki Kleopatra'nın maskeleri var. Maskesiyle ünlenmiş bir kadın. Kleopatra çok güzel bir kadın değil. Ama dediğim gibi zekası muhteşem. Sezar'ı bile baştan çıkartmış. Kleopatra bir gün bir davet verir ve Sezar'ı da davet eder. Sezar'ın karşısına geçer ve sirke dolu bir bardağı eline alır. Kulağında kocaman bir incili küpe vardır. İncili küpeyi bardağın içine atar, sirke dolu bardağın içine atar ve inci o sirkenin içerisinde erir. Sezar'ın karşısında o içkiyi içer. Böylece Sezar hayranlıkla ona bakar ve aşık olur. Böyle hayat hikayeleri başlar.